Müslümanların taptığı, Tanrı bildikleri, Esmaül Hüsna diyerek 99 lakap taktıkları, sözde ilah zannettikleri, dualarında sığındığı, ahirette karşılaşmayı umut ettikleri, dileklerini ilettiği, kaderini yazdığı, çizdiği hayal eden, var olduğuna inanan Celle Celaluhu dedikleri kim? Allah'ı adeta 24 saat Müslümanı izleyen, takip eden, sınayan bir hakim, bir yaşlı amcaymış gibi hayal ederler. Peki Allah'ın aslında bir genç gacı olduğunu söylesem, bazı Müslüman amcaların pedofilliğini mi açıklar? Fakat bugünkü konumuz pedofillik değil, o konuya başka bir zaman gireriz. Evet, Allah bir gencecik gacı. Açıklayayım. Arapça bir edebiyat dili değil. Binlerce yıllık kitapları yok. Kavimden kavime değişen dil alışkanlıkları vardır. Sebebi rivayetlere göre şöyle inanılır. Hazreti İbrahim Tanrı Amin'in ismini yazılmasını yasakladığı için bazı Araplar tüm yazıları yasaklamışlar, çekinmişler, yanlışlayın Tanrı'nın yani Amin'in ismini kazaleyin yazılmasın diye. Bazıları da belki agnostik diyeceğiniz kişiler çekinmemişler, yazı yazmaya devam etmişler. Fakat net bir yazılım dili gelişmediği için harflerde, vokallerde, yazı sembollerinde farklılıklar, hatta çelişkiler oluşmuş. Örneğin Türk dilinde ve Latince'de kullanılan ve bilinen ve bütün dünyada Latin harfleri olarak tanınan T harfi için birden fazla harf vardır Arapçada. Onlar şu: T, T ve tamarbuta. Yani üç ayrı harf T'yi ifade etmeye çalışıyor. Bu üç harf içinde en özel bilinen harf ise şu: Tamarbuta. Arapça okumayı bilenler bilir, bu harf bazen T, bazen H, bazenleri de hiç sessizdir. Şimdi bütün bunlar Allah'ın genç bir gacı olmasıyla ne alaka? Açıklayayım. Klasik ve modern günümüzde Allah böyle yazılır. Ve gördüğünüz gibi sonunda tamarbuta harfi vardır. Bazı çakma Müslümanlar diyecek ki hayır, bu tamarbuta değil, bu H harfi. Arapçadaki Kuran dilinde fusha denilir, noktalamalar yoktu. Noktalamalar hiç kullanılmazdı. Daha yeni zamandan beri, yani peygamberin ölümünden asırlar, yüzyıllar sonra noktalama harfleri ve sembolleri icat edildi. Güya Kuran yanlış okunmasın diye ya da doğru okunumu yasaklanması için.
Çok eski 800 yıllık Kuran versiyonuna bakın, tek bir noktalama görmeyeceksiniz. Hatta bugünkü herhangi bir Arapça web sitesine gidin bakın, göreceksiniz vokaller kullanılmaz. Arapça bilen Müslümanlar bu konuyu bilir. Arapça bilmeyen çakma Müslümanlar umarım anlar. Sonuçta peygamber kendisi Tanrısına Allah mı yoksa Allat olarak mı telaffuz etti bilinmiyor. 1500 sene önceki Arap çölünde ses kayıtları yapılmıyordu. Bunları aklımızda bulunduralım. Şimdi konumuzun ikinci parçasına geçelim. Kur'an'daki şeytani ayetler vardır bilirsiniz. Allat, El-Mena ve El-Uzza isimleriyle bilinen ay tanrıçeleri. Bir sürü videolar ve kitaplar var bu konu hakkında. Fakat şu ayrıntıya dikkat etmek gerekir. Allat dönemin Mekke'de en önemli ay tanrıçesi olduğu bilinir. Fakat Allat'ın ismi 1500 sene önceki Mekkeliler tarafından tam olarak nasıl telaffuz edilirdi? Allah ya da Allat. Sonunda noktasız tamarbuta var. Yani Allah aslında Allat olarak bildiklerini zannettikleri ay tanrıçesi, sembolü siyah küp şekli bugünkü Kabe. Merkezi bugünkü Petra. Yani Kabe'de zaten ibadet edilen o ay tanrıçesi Allat ile bugün Allah olarak yanlış telaffuz edilen tanrı aynı tanrı. Müslümanlar ay tanrıçasına ibadet ediyorlar. Allah'tan başka ilah yoktur değil mi? Yaşasın gacı ay tanrıçası Allat Allat.